15 Ocak 1915 Sarıkamış Harekatı sona erdi.
Evet, 90 bin rakamı uyduruldu. Halbuki ordunun tamamı 90 bin. Peki Enver Paşa kabahatli mi? Hocam olmasaydın seni divanı harbe verir idam ettiririm.
Yok artık.
Evet. Bak bir şey anlatayım mı? Araştırmalarda gördük ki Rusya bize 5 kuruş yardım etmemiş. Eksi 40 dereceye varan bir hava sıcaklığı ve 3-4 metreye varan bir kar kalınlığı var.
Eyvah.
Enver Paşa şüphesiz ki çok büyük bir komutan. Adamda R yok. Ulaşsana.
Ulaşır mıyım? Ulaşamazsın diyor abi.
Hayatta olmaz diyor. <laughs> Hiç işim olmaz diyor.
<laughs>
<laughs> Böyle bir durum var aralarında ve mümkün değil.
Evet, Ahmet Anapalı hocamla birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Tarihçe programına başlıyoruz Şehir Ekranı'nda.
Allah mübarek etsin, Allah devamını getirsin inşallah.
Amin. Ne düşünüyorsun?
Ben valla bir şey söyleyeyim. Sadece düşüncemi burada değil, her tarafta ifade ediyorum. 20 sene önceki İstanbul'un gariban dendiğinde aklına gelen bölgelerin bugün yükselen 3 ilçesinden biri olan Esenler'in 20 sene önce Esenler'de ev almak, Esenler'de yaşamak bir alt sınıf özelliği iken bugün üst sınıfa doğru öykünmenin ve kaymanın yeri Esenler. Bugün Esenler'de oturmak gerçekten ekonomik anlamda söylüyorum, bir sınıfın üstünde olduğunu göstermekte. Büyük bir yer, yüksek bir yer Esenler. Ve Esenler Belediyesi'nin şehir ekranı, Litros, dergi, dergi içindeki kapsamlı yazılar gerçekten...
Editörümüz kızıyor abi, gazete.
Ha öyle mi? Peki o zaman gazete.
Evet.
Hatta bir dönem bilmiyorum nedendir arayıp da bunu sana sormak istiyordum da bak iyi oldu, aklıma geldi. Benim de evime geliyordu Litros.
Evet.
Kargoyla, şimdi gelmiyor.
Gerçekten mi?
Evet abi, gelmiyor.
Hemen not alalım. Ben arkadaşlarıma söylüyorum.
<laughs> Bir zamanlar bana Litros geliyordu ve ben okuyordum, takip ediyordum. Şu aralar gelmiyor. Yüz yüze geldiğimde telefonla arayıp sormak istemedim. Yüz yüze geldiğimde o gün bugünmüş abi.
Evet abi. Bizim için önemli sana gazetemizin ulaşması.
Allah razı olsun abi.
Dağıtımcıyla aramıza mesafe koymamıza da sebep olabilir. O yüzden hemen görüşelim.
<laughs> Eyvallah.
Eyvallah. Ya biz de sen Şehir Ekranı'nda daha önceden Sır Katibi programını Şeref Hocam'la birlikte yapıyordun.
Evet.
Çok güzel programdı. Şimdi bu programın konsepti biraz farklı. Her bölümümüzde birlikte seçmiş olduğumuz bazı tarihleri, benim önceden seçtiğim bazı tarihleri birlikte eliyoruz.
Eyvallah.
Sonra diyorum ki abi şu şu tarihte bu oldu. Aslında ne oldu? Onları konuşacağız tarihçe programımızda.
Evet.
Tekrar hayırlı olsun. Evet, başlıyorum.
Çok teşekkür ederim.
15 Ocak 1915 Sarıkamış Harekatı sona erdi.
Evet. Sarıkamış Harekatı hakkında çok şey yazıldı, çizildi. Fakat hepsi maalesef ya aklamaya ya da tamamen gömmeye yönelik propaganda ve ideoloji yazılarıydı. 90 bin kişinin soğuktan donarak öldüğü coğrafya olarak bildik biz Sarıkamış'ı. Halbuki ordunun tamamı 90 bindi. 3. Ordu Komutanlığı'ndan bahsediyorum. Hasan İzzet Paşa'nın ordusundan bahsediyorum. Erzurum'daki ordunun tamamı 90 bin kişiydi. Hepsi donmadı ki. Yani donan askerlerin rakamları üzerinden, ölüm üzerinden bir istatistike gitmiyor. Öyle değil. Yani deniyor ya, Avrupa'da bir kişi ölürse bu bir trajedidir. Doğuda 1000 kişi ölürse bu bir istatistiktir. Şimdi ben de tutup da bir cephedeki ölen binlerce askerin sayısı üzerinden istatistiki verilere varmak istemiyorum. Ama ideolojinin büyü Enver Paşa'yı bu topraklardan silmek ve Enver Paşa'yı kötülemek için 90 bin rakamı uyduruldu. Halbuki ordunun tamamı 90 bin. Peki Enver Paşa kabahatli mi? Evet. Aslında hikayemiz Aralık ayının başında başlamaktadır. 1914 yılının Aralık ayının başlarında Enver Paşa Erzurum Kuvvetler Komutanı Hasan İzzet Paşa'ya, Harp Okulu'ndan hocası olur aynı zamanda, Hasan İzzet Paşa'ya Sarıkamış'ı Harekatı üzerinden, Sarıkamış üzerinden Erzurum'dan Kars üzerine bir sefer düzenleneceğini, 1878'den beridir bu arada Kars bizim değil. Yani o 93 Osmanlı-Rus Harbi'nde kaybettiğimiz 1918 tarihinde Kars, Ardahan, Batum bize geri veriliyor Litovsk Antlaşması'yla. Sonra deniyor ki ya yanlış olmuş, Batum'u fazla vermişiz, Batum'u alalım. Yani alıyorlar, veriyorlar. Biz böyle duruyoruz.
Allah Allah.
Elviye-i Selası deniyor buna. Kars, Ardahan, Batum.
Evet.
Bize verdiler. 3-5 ay sonra ya Batum'u fazla vermişiz dediler. Batum'u geri aldılar, Gürcistan'a verdiler. Bu Lenin, tabii Lenin, Stalin ve Troçki troykası var ya, o ilk komünist Rusya.
Borç para vermiş gibi. Evet.
Rusya'nındı aslında Kars. Bu yüzden gidenler bilirler ki Kars mimarisi bir Rus mimarisidir. Alexander Nevski Katedrali mesela bugün Ulu Cami olarak kullanılıyor Kars'ta. Hedef şu: Erzurum'dan Kars'a ve Rus karargahına bir yarma harekatı yapmak. Şimdi nereden gidilebilir ki? Yani Erzurum'la Kars arasındaki yollardan gidilebilir ya. Peki Ruslar nereden harekatı düşünmezler? Nereden asker gelmez? Cevap basit. Allahu Ekber dağların üstünden gelmez. Dolanmak lazım ya normal. Ruslar da bekliyor, Türkleri bekliyor. Ama Türkler tepeden gelmek için Sarıkamış harekatına girerler. Allahu Ekber dağları üzerinden. Hasan İzzet Paşa der ki, Enver Paşa başkomutan vekiline.
Yıl kaç abi?
1914 Aralık'ın başı.
Harekat başlamadan
Harekat daha başlamamış. Denir ki bak bu mevsim biraz da yani dokunmaya çalışıyor. Ömrü der Hasan İzzet Paşa, salonlarda smoking giyerek geçen insanlar arazideki zor şartların farkına varmayabilirler. Ben bunu anlarım. Ama bilgin olsun, burada Haritada görüldüğü gibi bir coğrafya yok. Burada eksi 40 dereceye varan bir hava sıcaklığı ve 3-4 metreye varan bir kar kalınlığı var. Aralık ve Ocak aylarında burada eksi 40 ve 3 metre kar içinde bir harekat başlatmak savaş değil bir cinayet. Çok askerimiz telef olacak ve bunlar şehit olurken tek bir düşman askeri görmeyecekler. Bu çılgınlıkta, bu cinayette savaş demiyor. Ben yokum. Bunun üzerine Enver Paşa telgraf çeker ve der ki harp okulundan hocam olmasaydın seni divanı harbe verir idam ettirirdim.
Yok artık.
Evet. Derhal dediğimi yap. Bunun üzerine Hasan İzzet Paşa derhal dediğini yapmaz. Kazım Karabekir gibi ya da Deli Halit, Halit Karsağlan gibi bütün komuta kademesi komutanları olan Hasan İzzet Paşa ile birlikte bırakırlar görevi.
Mustafa Kemal Atatürk nerede o zaman?
Bu esnada Mustafa Kemal Bulgaristan'dan yeni çıkmış, Bulgaristan Ateşe Militeri yeni bırakmış, Gelibolu'daki 19.
Evet.
Piyade Tümen Komutanlığı'nı oluşturmak üzere. Daha oluşturmamış, oluşturmak üzere.
Çanakkale cephesi tellere birazcık daha oturacak.
Aynen öyle.
Oralarla iştigal.
Evet.
Çünkü şundan dolayı söylüyorum. Onlar da geçmişten bir arkadaşlıkları var, hukukları var.
Evet. Birbirlerini pek sevmeseler de okul hayatları birbirlerine yakın hikayelerle dolu.
Evet.
Rakipler bunlar. Birbirlerini pek sevmiyorlar.
Peki o yıllarda hiç şöyle bir şey oluyor mu hocam? Böyle bir şey duydum, böyle bir şeye kalkışmasan ya da yapsan gibi telgraf çekmeler vesaire, birbirlerine bir takım bilgilere ulaştırmalar olabiliyor mu komuta kademesi?
Mustafa Kemal ile Enver arasında mı?
Evet, evet.
Mustafa Kemal bir yarbay, Enver başkomutan vekili.
Hmm.
Padişah'tan sonra ikinci adam Mustafa Kemal değil, telgraf yanına bile gelemez.
O zaman için o kim ki yani?
Tabii. Devletin en kıdemli ikinci adamı Enver Paşa.
Tabii.
1913'te evlendi Naciye Sultan'la. Evlendiğinde rütbesi yarbaydı, tıpkı Mustafa Kemal gibi. Hatta binbaşıydı Mustafa Kemal gibi.
Hmm.
1914'te yarbay oldu Mustafa Kemal. Binbaşılıktan başkomutan müşirliğe yalnızca 21 günde ulaştı. 21 gün gibi kısa bir zamanda 30'lu yaşlarında başkomutan oldu ve aralarındaki makas bir anda açıldı.
Açıldı.
Şöyle düşün. Şu an stüdyoda arkadaşlar var. Berabersiniz. 21 gün sonra şu abi oluyor Cumhurbaşkanı vekili. Ulaşsana.
Ulaşır mıyım? Ulaşamazsın diyor abi.
Hayatta olmaz diyor. <laughs> Hiç işim olmaz diyor.
<laughs>
<laughs> Böyle bir durum var aralarında ve mümkün değil. Bunun üzerine Enver Paşa, kız kardeşi Ayşe Hanım'ın eşi Albay Hasan Rıza Bey ile beraber Erzurum'a gelirler. Görevi devralırlar. İstanbul'daki bütün savaş görmemiş, tecrübeli olmayan ama yükselmek isteyen herkes Sarıkamış cephesine gelir. Ve orada Kurmay Kıdemli Hasan İzzet Paşa ve onun adamlarının bıraktığı kuvvet komutanlıklarına İstanbul'da savaş tecrübesi olmayan biraz çömez salon subayları oturur. Niye? Rütbe alacaklar. Sarıkamış'tan galibiyetle geldim, paşalık garanti demek. Asıl mağlubiyet bizim kendi kafamızda oldu. Ve biz çok enteresan bir biçimde Enver Paşa'nın planı çok geçerli. Çok olur. Diyor ki ya ne fark etmez, ha fark etmez. Eksi 40 da olsun 60 da olsun. Benim askerim üşümeyecek. Çünkü ben Almanya'dan iç çamaşırından çorabına, beresinden eldivenine, pantolonundan gocuk mu diyeyim ne diyeyim, Montuna kadar kar kıyafeti, yani karda kayan kayakçı sporcu içliğine kadar termal kıyafetler sipariş et Almanya'da.
Mont.
Ordunun mevcudatı 90 bin ama gelen 100 bin. Düşün, 100 bin kişiyi giydirdin. Hepsi karda kış sporu yapan sporcular gibi. Üşürler mi? Eksi 60 olsun ne fark eder? Bu adamların gözlükleri bile termal.
Allah Allah.
Sıkıntı yok. Savaşın diyor, ben hazırlığımı yaptım diyor.
O kadar güveniyor.
O kadar güveniyor ve hakikaten kağıt üstünde mükemmel. Ama ve lakin Ruslar 3 tane içinde 100 bin kişilik kıyafetin bulunduğu Alman yardım gemisinin geldiğini fark edince bunları Sinop açıklarında batırıyor.
Eyvah.
Netice itibariyle Aralık ayının ortalarında artık senin 100 bin kişilik termal kıyafetin yok. Kapanan Suriye gibi, Irak gibi, Filistin gibi cepheler var. O cephelerde artı 40 derece sıcakta keten pantolon ve çarıkla askerlik yapan adamları çekmişsin Erzurum'a. En yakın cephe Suriye, Filistin, Irak cephesi. Oradan çekmişsin Erzurum'a. Erzurum'da hava sıcaklığı eksi 40, Irak'ta hava sıcaklığı artı 40, 80 derecelik bir fark var. Adamın üzerinde keten gömlek, keten pantolon, çarık var, çorap dahi yok. Bu adamlar soğuk iklim kıyafeti bekliyor.
Geminin batırıldığını duyduktan sonra, öğrendikten sonra bir tepki var mı? Alınan bir karar.
Diyorlar ki durduralım bunu. Bir sürü hatıra mektuplarında askerler diyor ki sevgili pederim, sevgili valideciğim, sevgili refikam, bu mektubu titreyen ellerle ve titreyen dudaklarla yazıyorum. Arkadaşlarımızın ayak bilekleri morarmaya, dudaklardan deri döküntüleri başladı. Kangren ve soğukluk başlamış. Fakat paşa babalarımız ve komutanlarımız diyor ki biraz daha sabredin. Gelecek olan yardım gemisinde kıyafetler geliyor. Biz onu bekliyoruz. Bütün hatıralarda bu var. Askerler kıyafet bekliyor. Ama kıyafet battı. Askerlere kıyafetin battığı söylenmiyor. Moral ve motivasyon anlamında söylenmiyor. Ama duyan subaylar diyorlar ki geri çekilelim, sonraya erteleyelim. Nisan'da bile kar var Sarıkamış'ta ve nitekim bir Rus belgeseli var. Sarıkamış kar altında, Mehmet'im kar altında diye bir şarkı da var hatta arkasında. O Rus arşivinden alınan bir belgeseldir. O belgeselde karlar Nisan'da eriyince kar çiçekleniyor hatta şehitlere. Üzerine kar yağmış, bedenler kapanmış. Nisan'da kar erimeye başlayınca alttan bedenler çıkmaya başlamış. Kar çiçekleri gibi. Onları hatta böyle arabalara falan koyuyorlar, toplu mezarlara atıyorlar, köpekler yiyor. Askerlerin gözleri oyulmuş, göz yok bebeklerinde, hatıralarla eşleşiyor. Deniyor ki kargalar göz yiyor. Gözünü oymak. Oradan geliyor demek ki. Kargalar göz yiyor. Ölmek üzere olan ve henüz ölmemiş askerleri bile gözlerini yiyorlarmış. Kargalar. O suyu akıtıyorlarmış. O videolarda gözleri oyulmuş askerler görünmekte. Bu bir cinayet. Hasan İzzet Paşa doğru söylüyormuş. Enver Paşa şüphesiz ki çok büyük bir komutan. Ama en büyük hatası adamda R yok. Bütün vitesleri ileriye doğru. Mustafa Kemal'i Enver Paşa'dan, bu benim fikrim değil, otorite anlamında herkesin söylediği, Mustafa Kemal Enver Paşa'dan birkaç gömlek daha üstün bir komutan. Sebebini söyleyeyim mi? Mustafa Kemal'de R var. Yani olmadığı zorlamıyor abi. Geri çekiliyor. Fazla asker kıydırmıyor. Asker kaybetmiyor.
Topluyor, bir daha saldırıyor. Ben bunu en son dün akşam bir yerde kullandım. Maç 90 dakika değil mi? Enver Paşa diyor ki 10. dakikada ben galip olacağım. 20'de ben galibim. 30'da ben galibim. 40'da ben galibim. 90'da da ben galibim. Mustafa Kemal diyor ki ya bu maçın en nihayetinde sonucu önemli değil mi? 90'a kadar mağlup olup 90'da gol atsam galip olmuyor muyum abi? Benim için diyor 60, 70, 80 mühim değil. Ben sona bakarım diyor. Evet. Savaşın ortasında geri çekilebiliyor. Mağlup olabiliyor. Daha hızlı vurmak için, takviye toplamak için, yanlış istihbarat vermek için ve en sonunda kazanıyor. Yani Mustafa Kemal'de birkaç tane R varken daha ileri gitmek için Enver Paşa'da R, M yok, geri vites yok, hep ileri var. Bu da asker katliamına sebebiyet veriyor. Enver Paşa'nın tecrübesizliği, 30'lu yaşlarda bir binbaşıyı tutarsan o tecrübeyle adamın hayatında bir Trablusgarp Savaşı tecrübesi var, bir de Balkan Savaşları var. O kadar. Hatta diyorlar ki bir ara donmak üzereydi. Bir atı kestiler. Atın içini açtılar. Atın içi daha sıcakken Enver'i atın içine yerleştirdiler. Bu doktorlar tavsiye etmiş. Atı kapatmışlar. Atın organları boşaldıktan sonra içi boşalıyor ya. O vücut ısısı Enver'in, Enver Paşa'nın, Enver Bey'in, yok o zaman o araya Enver Paşa, Enver Paşa'nın vücudunu normalleştirmiş, içeriden almışlar. Atın da organlarını yedirmişler. Malum at eti yeniyor. Yani savaş halinde at yenir.
Evet.
At askerlere de yedirmişler. Bu kadar zor bir coğrafyada sadece biraz daha rütbe almak için İstanbul'dan gelen maceracı subayların hikayesidir Sarıkamış ve en nihayetinde 90 bin olmasa da 30 küsür bin askerimiz düşmanla karşılaşmadan
90 bin yalanını kim uydurmuş?
90 bin yalanını bu ülkede Enverciler vardı. Bir de Kemalistler vardı.
Evet.
Enveristler, Kemalistler. Eğer Enveristler Cumhuriyeti kursaydı Mustafa Kemal kadar kötü bir adam olmayacak. Kemalistler kurunca Enver kadar kötü bir adam olmadı. İkisinden de beri bir biçimde yükseldiğinde ikisinin de bu ülke için. Bak bir şey anlatayım mı? Biz hep Kurtuluş Savaşı Rusya'nın bize yardım ettiğini, hatta Taksim'de Atatürk anıtı var. Beyoğlu'na bakan tarafı Mustafa Kemal var, İnönü var. Arkasında iki tane Rus var. Biri Voroshilov, biri Zohorov. Biri Genelkurmay Başkanı, biri Dışişleri Bakanı. Niye? Taksim'deki o Atatürk, o zafer anıt, o zafer anıtıdır. O zafer anıtında niye iki Rus'un heykeli var? Çünkü onlar bize yardım etti. Para yardımında bulundular. Rusya bize yardım etti. Biz yıllarca böyle okuduk. Fakat sonra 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 yapılan araştırmalarda gördük ki Rusya bize 5 kuruş yardım etmedi. Enver Paşa, Basmacılar Harekatı'nın komutanı Enver Paşa, Tacikistan'dan Kazakistan'a, Özbekistan'dan Azerbaycan'a, Orta Asya'daki bütün Türklerden topladığı parayla, şimdi fert olarak verilemiyor ya, Anadolu'ya para gönderilemiyor ya, Rusya'ya vermiş, Rusya devlet olarak Türkiye'ye yardım etmiş. Yani Rusya'nın yardım etti dedikleri paraları aslında bize Enver Paşa yardım etti. Dışarıdan desteklemiş. Batum'a kadar gelmiş. Anadolu'ya girmeye çalışmış. Mustafa Kemal izin vermemiş girmesi noktasında. Empati yap, bir zafer kazanmışsın. Ben ne ister misin paylaşmak? Gelmişsin sonuna. Ben diyorum ki ben de geleyim ya Muhammed Emre kardeşim, ben de geleyim mi? Evet der misin? Mustafa Kemal de istememiş. Enver Paşa ile paylaşmayı ve onu geri göndermiş. Sarıkamış Harekatı 15 Ocak 1915 tarihinde maalesef 30 küsür bin askerimizin soğuktan donarak ve bağıra bağıra çıldırarak ve uçurumlardan kendilerini atarak, hatıralar böyle söylüyor, çıldırmış bir insanın her hareketiyle son bulmuştur.
Evet.
Acı bir tecrübedir. Hepsi inşallah şehittir ve hepsi cennetliktir.
İnşallah. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Abi teşekkür ederiz. İlk bölümümüzde 15 Ocak 1915'te Sarıkamış Harekatı sona erdi.
Estağfurullah kardeşim.
Sonunda ne oldu? Keşke olmasaydı kısmıyla ilgili konuştuk.
Keşke olmasaydı. Keşke Hasan İzzet Paşa'yı dinleyip Nisan'da o harekat olsa bambaşka şeyleri şu an konuşuyor olurduk.
Evet. Teşekkür ederiz. İlk bölümümüz sona erdi.
Estağfurullah.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
İnşallah.